Nilüfer Belediyesi'nde bu işler nasıl yürüyor? Bunları konuşmak için doğru bir adrese geldik. Emlak ve İstimlak Müdürümüz Dilek Koraltürk yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, çok geliyor mu size de böyle sorular?
Çok geliyor, oldukça sık karşılaşıyoruz. Gerek e, medya üzerinden e, bu işlemleri nasıl yürüttüğünüze dair bilgi almak istiyoruz diye ulaşanlar oluyor. Dilekçe kanalıyla ulaşanlar oluyor. Herkesin merak ettiği bir süreç.
O zaman biz de aydınlatalım bu süreci.
Tabii ki.
Öncelikle şunu merak ediyorum. Yani insanlar e, niçin kamu kurumlarından yer kiralamak istiyorlar?
Şimdi öncelikle e, karşılarında kamu kurumu olması kişilere bir e, garanti e, hissi veriyor. Çünkü e, özel sektörden yer kiraladıkları zaman kira sözleşmesinin süre sonunda e, neyle karşılaşacaklarını genelde çok bilemiyorlar. Bizlerde yaptığımız sözleşmelerde kira artış oranları belli. Onun dışında e, yaşadığımız çeşitli sıkıntılar da oldu mesela pandemi döneminde. Başkanımızın da kararıyla meclisten bir karar çıkarttık ve pandemi döneminde biz belediye kiracılarından kira almadık. üç ay boyunca kira almadık.
Hı hı.
Sonraki dönemde gelişmelere bakarak yüzde elli indirimlerle aldık ve daha sonra hani yaptığımız bu uygulamada gerçekten örnek bir uygulama oldu. En son geçirdiğimiz teftişte de aynı şekilde hani örnek bir uygulama olduğu yönünde geri bildirimleri de aldık.
Evet, şimdi baktığımda zaten günümüz koşullarında e, ortaya bir hem e, barınma sorunu çıkıyor. Gerçi belediyenin yani kamu kurumlarının konut kiralaması yok. İş yeri kiralıyorlar.
Bizde yok, evet.
Ama iş yerlerinde de durum çok vahim.
Aha. Evet.
Maalesef bazı iş yeri sahipleri çok fahiş miktarlarda artışlar yaparak e, yani çalışma yaşamını büyük tehlikeye atıyorlar.
Verebiliyor. Evet. Aha. Evet.
İstanbul'da mesela çok ünlü bir pastanenin de kira bedelini karşılayamadığı için kapattığını söyleyebiliriz.
Evet.
İşte kamu kurumlarının avantajlarından bir tanesi bu.
Evet.
Yani artış oranları belli, kira bedelleri belli.
Evet. Kira bedelleriyle ilgili oranların belli olması, aynı zamanda hani pandemide ekonomik sıkıntılarda birçok durumda kira alınmadı.
Hı hı. Aynen öyle.
Hı hı.
Mesela şimdi e, o zaman şöyle gidelim. E, ben mesela bir birey olarak e, kamudan bir yer kiralamak istiyorum.
Hı hı.
Böyle gezdim, baktım falan, kendim dükkan açacağım, iş yeri açacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aa, burası belediyenin dediler.
Hı hı.
Sonra süreç nasıl ilerliyor?
Ee, şöyle ilerliyor. Ee, yapmak istediğiniz faaliyetle, iş koluyla ilgili öncelikle bize bir e, müracaatta bulunuyorsunuz. Bu hazır boş bir dükkan olabilir, bir dükkanı kiralamak istiyor olabilirsiniz veya kafanızda bir proje var, Nilüfer için iyi olacağını düşündüğünüz bir e, hizmet yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili öncelikle projenizi hazırlayıp belediyenin işte uygun gördüğüm şu alana şöyle bir proje yapmak istiyorum diyorsunuz. Proje bize geldikten sonra plan projedeki arkadaşlarımız ilgileniyorlar, inceleniyor, inceliyorlar. Eğer ki tamam bu uygundur, yerinde yapılabilir denirse eğer onunla ilgili bir maliyet çıkartıyoruz. Maliyetin durumuna göre kiralamaların süreleri kanunla belirlenmiş durumda. üç yıla kadar olan kiralama işlemleri belediye encümeni tarafından yapılıyor. üç yıldan uzun süreli kiralamalarda belediye meclisince karar alınarak yapılıyor. Maliyete göre yatırımcıya uygun olan kira süresini tespit ediyoruz. Tespitten sonra Ya ilgili işte üç yıl olacaksa encümene, değilse meclise gönderiyoruz. Burada gerekli komisyonlarda da incelendikten sonra ihale ile ilgili karar alınıyor. Ee, karardan sonra dosya meclisten bize geldiğinde bununla ilgili biz bir e, teknik şartname istiyoruz fen işlerinden. Ee, mesela boş bir arsa üzerinde bir e, şey yapacaksa, yatırımcı bir e, işletme yapacaksa bununla ilgili bedelleri tespit ettiriyoruz. Teknik şartnameyi hazırlıyoruz. Kendimiz bir kira şartnamesi hazırlıyoruz ve mutlaka bunların duyurularını belediyemiz sitesi üzerinden ve e, şeyin durumuna göre, işin şekline göre onun belirlenmiş limitleri var. Yerelde veya ulusal e, şeylerde, gazetelerde bunların ilanını yapıyoruz. E, Nilüfer'le bu konuda çok bilgi sahibi vatandaşlarımız. Genelde zaten belediyemiz sitesinden takipte oluyorlar, e, arayıp soruyorlar. E, bu ihaleler çünkü hani herkese açık. Siz e, şey olarak, talep sahibi olarak bununla ilgileniyorsunuz, bu alanda böyle bir şey yapmak istiyorum diyorsunuz ama sonuçta yine bunu ihale yöntemiyle aldığınız için e, ilgilenen başka kişiler de bu kiralamaya katılım gösterebiliyorlar.
Hı hı, anladım. Peki buna herkes katılabiliyor mu?
Tabii tabii herkes katılabilir.
Her birey, her
Yani şöyle işte şartları inceleyip size uyup uymadığına bakmanız lazım. Çünkü sonuçta kamu kurumu olduğu için biz kriterlere şey yapıyoruz, önem veriyoruz. İnşaata belirli bir süre belirliyoruz eğer bir yerde sıfırdan bir şey yapılacaksa. Onunla ilgili takipleri yapıyoruz. E, Yasal süre içerisinde tamamlamanız gereken şartları yapacağınızı düşünüyorsanız tabii ki katılabilirsiniz.
diyelim işte bu şartlar taşın, kazanıldı, sağlandı.
Sağlandı. Hı hı.
E, sonrasında ben burayı kiraladım. İşte ihaleyi de aldım, kiraladım diyelim.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Süre doldu. Süre dolduktan sonra süreç nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Yani uzatabiliyor muyum yoksa yeniden bir ihaleye mi çıkılıyor?
Hı hı.
Bundan sonra nasıl işliyor süreç?
Şimdi şöyle süreç, normalde zaten e, süresi biten yeri bizim tekrar hani ihale yapmamız gerekiyor, yeniden sahiplendirmemiz gerekiyor ama kiracının eğer e, belediye ile e, herhangi bir aykırılığı söz konusu değilse, kiralarını düzenli ödüyorsa onların e, değerlendirmelerini yine yılbaşında bir e, komisyonumuz var, kira tespit komisyonumuz. Onun üzerinden devam ediyoruz. Belediyemizin bu şekilde çok güzel işletmeleri var. Ee, Belediyemize çok yakın olan Agora Çarşımız var. Orada birçok kiracımız ve dükkanımız var. Ataevler'de Ataevler Ticaret Merkezimiz var. Genelde herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz biz kiracılarımızla.
Gerçekten ee, <laughs> yavaş yavaş aydınlanmaya başladık yani.
Evet. <laughs>
Ee, <clears throat> peki talep nasıl? Çok mu?
Ee, oldukça çok geliyor. Ee, gelen e, dilekçeler var. Dilekçeler dışında sosyal medya üzerinden gelen istek öneriler var. Ee, onlarla ilgili değerlendirmeleri yapıyoruz. Ee, belediyemizin hani bu tarz e, yap işlet dediğimiz yöntemle, devret dediğimiz yöntem, öyle mi?
Ona ayrı geleceğim. O, ona ayrı geleceğim. O şimdi ayrı bir şey.
<laughs> Hı hı.
Şuradan gidelim şimdi.
Hı hı.
Mesela genellikle e, iş yeri değişikliklerinde ya da yeni iş yeri kurulmalarında Tadilat gerekir yeni yere.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada öyle bir şeyle karşılaşıyor mu insanlar? Yani tadilat yapılması gereken yerde e, kira ödemeleri nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Bunu belediye mi yapıyor? İşte iş yerini tutan kendisi mi yapıyor?
Hı hı. Şöyle Hı hı, şöyle diyelim, e, hani anladığım kadarıyla boş bir dükkan var.
Nasıl ilerliyor bu süreç? Evet, boş bir dükkanı.
Orada bir e, dekorasyon bir şey de yapmak istediğinde e, kişiler nasıl davranacaklar gibi bir soru.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, belediyenin yerleriyle ilgili projelerde herhangi bir tadilatta belediyenin izni ve onayı olmak zorunda. O yüzden ne yapmak istiyorlarsa genelde bize e, renderlarını sunmalarını istiyoruz. Hani burası yapıldığında nasıl, aynen projelerini, görsellerini istiyoruz olduğunda ne şekilde olacak diye.
Yani projeleri. Evet.
Kişiler bunları kendileri yapıyorlar. Hani belediye onay verdikten sonra biz genelde boş olan yeri e, boş şekliyle ihaleye çıkıyoruz. Sonrasında yapmak istediklerini bize bildirip gerekli onayı aldıktan sonra tadilatı yapıyorlar.
Anladım. Bir de biz e, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğümüzle de sıra sıra yayınlar yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Orada Fehmi Müdür'ün dediği bir şey var. Yani insanlar iş yeri açmadan önce lütfen Ruhsat Müdürlüğü'ne de uğrasın.
Evet.
E, oraya uygun mu açacağı yerler?
Olup olmadığı. Hı hı.
Yani bu belediye kiracıları için de geçerli mi?
Tabii de yani belediyenin yerlerinde ruhsatla ilgili sıkıntı olmuyor. Çünkü biz onların zaten önden değerlendirmelerini yapmış oluyoruz. Bizdeki işlemleri bittikten sonra zaten şöyle, ihaleyle bir yerin kiralamasını yaptığımız zaman biz ilgili olan müdürlüklerin hepsine onları bildiriyoruz. Ruhsat müdürlüğüne bildiriyoruz, zabıta müdürlüğüne bildiriyoruz. Ee, eğer ki yerinde bir inşaat yapılacaksa işte Fen İşleri Müdürlüğü'ne, zabıta, hangi birimleri ilgilendiriyorsa bu arkadaşlarımıza bunun bildirilerini yapıyoruz zaten. Süreç bittikten sonra hani onların yine takipleri yapılıyor. Süreç bittikten sonra da kişi orayı açmadan önce zaten işletme ruhsatlarına gidip onunla ilgili belgelerini hazırlayıp ruhsatını alıyor.
Peki şimdi gelelim o yap işlet devret modellerine.
Hı hı.
Çünkü yap işlet devret modelleri aslında e, kurumun cebinden para çıkmadan yapılıp daha sonra da ekonomik kalkınma sağlayan sistemler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Nilüfer'de de oldukça yaygın bir sistem. Hatta şu an e, Nilüferlerin, Bursalıların severek gittiği birçok mekan Nilüfer Belediyesi'nin mülkiyetinde yap işlet devret modeliyle yapılmış bir sistem.
Yapıyoruz, evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bu sistem nasıl ilerliyor? Yani e, yap işlet devret e, nedir?
Hı hı. Nasıl bir sistem?
Nasıl bir sistem?
Evet. Çok fazla şey alıyoruz zaten diğer başka belediyelerden de hani kıyaslama yapmak istiyoruz, nasıl yürütüyorsunuz bu işlemleri diye. Başta da sizin de dediğiniz gibi şey, belediye bütçesinden para çıkmadan bazı yatırımları gerçekleştirmeyi sağlıyor. Çünkü biz sene başında ya da işte seçim dönemleri başında başkanlarımızın projeleri oluyor. O projeleri doğrultusunda faaliyetler gösteriliyor ama hepsini belediye bütçesi dahilinde yapmanın imkanı olmadığı için yap işlet devret böyle bir şey sağlıyor, avantaj sağlıyor. Bununla ilgili de dediğim gibi hani bazen biz belediye olarak kendimiz belirliyoruz. Bazen vatandaştan bize talep geliyor. Evet bu yapılabilir denilen bir proje ise onun olması sağlanıyor. E, projeyle ilgili onay alındıktan sonra bu yapılabilir dendikten sonra bir maliyet tespiti yapıyoruz işin boyutlarıyla ilgili. E, maliyet tespitinin ardından da ona göre bir yıl belirliyoruz. on yıla kadar kiralama yapıyoruz. on yılın üstünde bir şey gerekiyorsa, süre gerekiyorsa, iş çok daha nitelikli ve büyük bir işse onunla ilgili de üst hakkı kiralaması var. Bunlar da yirmi beş yıla kadar yapılabilen işlemler.
Bunlarla ilgili e, gerekli dosyalar hazırlanıyor, ihale dosyaları hazırlanıyor, teknik şartnameleri hazırlanıyor ve sonrasında da ihalesini gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi biraz önce ilgili bütün müdürlüklere gönderiyoruz dosyalarını, işlemlerini ve takiplerini sağlayıp yerinde hizmetin olmasını sağlıyoruz.
Şu anda devam eden yapı işlet devret projeleri var mı? Ya da yeni başlayacak olanlar?
Devam eden, tabii tabii devam eden e, projelerimiz de var. E, yakında işte inşaatları, süreçleri devam eden. Biz bunlarla ilgili zaten düzenli olarak e, strateji müdürlüğümüzün de koordinatörlüğünde proje durumlarını gösteren toplantılar yapıyoruz. Ayda bir kere başkan yardımcılarımızla, başkanımızın olduğu bir ortamda süreçleri takip ediyoruz. Hani açıkçası belediyeden yer aldığınızda e, takipte olunuyor sürekli. İnşaatın süreciyle ilgili hani bize artık bununla ilgili bir bildirim yapmanız lazım. E, her ay bunun e, kontrollerini, raporlarını çıkartıyoruz.
En ufak bir çivi buradan bağımsız çakılmıyor yani oralara diyebiliriz yani.
Ne şey alıştırdı diye. Olmuyor, olmuyor aynen.
Peki bu yapı işlet devret projelerine biraz e, örnek vermek gerekirse nereleri söyleyebiliriz Nilüfer'de?
E, Nilüfer mesela herkesin bildiği Podyum Park var. Podyum Park yine e, <laughs> Nilüfer Belediyesi'nin, aynen, anladım, onu çıkartmaya çalışıyordun.
Aslında Nilüfer Belediyesi'nin mülkiyetinde. Bunu demek istemiştim. <laughs> Bunu demek istemiştim. <laughs>
Aynen, Nilüfer Belediyesi'nin mülkiyetinde herkesin bildiği Podyum Park var. Orası da aynen bu şekilde yapıldı. Onun dışında Görükle'de Trio var. E, Yapı işlet devlet olan.
Bunu ben bilmiyordum.
<laughs> Onlar mesela şey hani büyük projeler e, daha uzun yıllarda belediyenin cebinden para çıkmadan yapılmış olan ve sonrasında da bittiğinde yine belediye tarafından e, şeyi tasarrufu devam ettirilecek olan yerler. E, yeni dönemde yaptığımız yerler olarak diye düşünecek olursak yine e, mesela bir e, adrenalin park yapacağız. E, daha önce başkanımız sunumlarını şeylerini yapmıştı. Önümüzdeki şeyde e, o da açılacak bahara doğru herhalde devam ediyor. Şu an ilk etapta aklıma gelen onlar ama hani birçok projemiz var bu şekilde de.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bu sistem aslında bu konuda bayağı aydınlandık. Çok da merak edilen bir konuydu.
Tamam. Evet.
Çok da aslında konuşulmayan bir konuydu. Ve biz de izleyicilerimizi bu şekilde aydınlattığımıza inanıyoruz.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar değerli izleyenler. Yeni bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın.